Evet çocuklar, bugün sizinle ülkelerden Pakistan'ı öğreneceğiz. Pakistan'ın bayrağının renklerini biliyorduk. Beyaz ve yeşil, üstünde ay ve yıldız vardı. Daha önceden öğrenmiştik. Şimdi de Pakistan'daki insanların kıyafetlerine bakalım. Oradaki insanlar erkek, kadın, çocuk ayırt etmeksizin aşırı şık giyiniyorlar. Çok süslüler. Biz nasıl düğüne giderken böyle hazırlanıyorsak onlar her gün sokağa çıkarken bu şekilde hazırlanıp o şekilde evden çıkıyorlar. Oradaki insanlar aşırı takı da takıyorlar. Kadınlar saçlarına, kulaklarına, kollarına aşırı takı takıyorlar ve sokakta o şekilde geziyorlar. Bir de Pakistan'daki insanların ellerine yaktıkları kınalara bakalım. Oradaki insanlar ellerine kına yakıp şekilli ve karmaşık kınalar yakıyorlar. Hatta sadece ellerine değil, ayaklarına bile şekilli, karmaşık kınalardan yakıyorlar. Pakistanlı insanlar kına yakmayı çok seviyorlar. Şimdi de Pakistan'daki toplu taşımalara bakalım. Orada maalesef bizim ülkemizde olduğu gibi büyük toplu taşımalar yok. Oradaki insanlar çin çin denilen bu arabalara biniyorlar. Eğer fazla verdilerse parayı bu arabaya iki kişi binebiliyorlar. Ama bir de az para verdiklerinde bindikleri bir araç var. O da bu süslü büyük araç. Bu araçlara çok fazla insan biniyor. Hatta içine sığmayıp dışına bile binip yolculuk yapanlar var. Bir de Pakistan'ın iklimine bakalım. Orada yazları hava çok sıcak. Haziran ayında kırk altı dereceye kadar sıcaklık görülüyor. Kışın da Ocak ayında dört dereceye kadar sıcaklık görülüyor. O yüzden Pakistan'da bölge bölge çöller oluşmuş, çöller var. Bir de orada oyun oynanan bir geleneksel oyuna bakalım. Bu oyunun adı Naiza Bazi. Naiza Urduca'da mızrak anlamına geliyor. Bazi de oyun anlamına geliyor. Naiza Bazi oyunu toprak bir alanda insanlar buluşup, e, sporcular yarış yaparak oynanılıyor. Yere atılan bir tahta parçası var. Atın üzerindeki sporcular tahta parçasını ellerindeki mızraklarla hedef alıyorlar ve atlarıyla hızlı hızlı koşmaya başladıklarında en hızlı oldukları zamanda mızrağıyla yerdeki tahta parçasını alıp koşmaya devam ediyorlar. Tahta parçasını düşürmeden bitiş noktasına varan sporcu yarışı kazanmış oluyor. Bir de oradaki içeceklere bakalım. Fotoğrafta gördüğünüz şeker kamışı. Oradaki insanlar şeker kamışından güzel bir içecek elde ediyorlar. Bu içecekler Pakistan'ın her yerinde, hemen hemen her sokağında satılıyor.
Orada yetiştirilen şeker kamışı oradaki insanlar tarafından toplanıp ardından şeker kamışının içindeki su çıkarılarak elde ediliyor. Bir de diğer içeceğe bakalım. Bu içecek de bizim bildiğimiz çay. Ama Pakistan'daki insanlar farklı olarak çayın içine süt katıp çayı tüketiyorlar. Böyle seviyorlarmış. Bir de Pakistan'ın yemeklerine bakalım. Pakistan'daki insanlar et yemeyi çok seviyorlarmış. Tavuk eti, hayvan eti aşırı seviyorlarmış. Kırmızı et, beyaz et. Pakistan'daki insanlar bir de nohut, mercimek, kuru fasulye bunları da çok seviyorlarmış. Ama yiyeceklerin içinde aşırı baharat da seviyorlarmış. Pakistan'daki insanlar ete, sebzeye çok fazla baharat koyuyorlarmış.
Evet çocuklar.
Bugün sizinle deney yapacağız.
Deney yapacağız.
Pakistan'da insanlar böyle fesler taktıkları için biz bugün Ecrin'e fes taktık. Ve baharatlı yemekleri çok sevdikleri için buradaki baharatların neler olduğunu bilmeye çalışacağız. Ben bunlardan bir tanesini Ecrin'e koklatacağım. Bakalım bilebilecek mi? Ne sence bu Ecrin?
Nane.
Evet, aferin sana. Siz de aynı deneyi annenizle beraber yapabilirsiniz.
Bye.